Omzundan vuruldu, dikkat edin. Yolda bilinci açıktı ama sonra bir anda bayıldı.
Neyiniz oluyor hasta?
Eşim. Ayşe ben buradayım, yanındayım.
Siz burada bekleyin lütfen.
Tamam. Ne oldu?
Eşinizin telefonu çalıyor.
Kapansana be. Alo. Al Alo.
Alo Ayşe.
Ayşe şu an müsait değil. Ben yardımcı olayım.
Sen kimsin ya? Ayşe nerede?
Ayşe şu an telefonla konuşacak durumda değil. Siz kimsiniz? Nesi oluyorsunuz? Yakını mısınız?
Sen kimsin? Ayşe nerede? Alo. Sana soruyorum kardeş.
Ee, ben kendisine söylerim. Aradığınızı o size dönüş yapar. Allah'ım yardım et.
Siz geçin, ben geliyorum. Ne yaptın silah işini Bahtiyar?
Merak etme, yeri sağlam.
Gereken yere teslim et, olur mu?
Baş üstüne.
Ayşe Hanım, kurşun sıyırmış. Biraz kanamanız vardı. Şimdi her şey yolunda. Size bir kol desteği vereceğiz. Onu kullanacaksınız. Birkaç güne toparlarsınız. Lütfen kendinizi yormayın. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun doktor bey. Çok şükür. Vallahi içim rahatladı Ayşe. Hangi yüzle geldiniz siz buraya? He?
Durumunu merak ettim. Bir şey dedi mi doktor?
Durumunu mu merak ettin? Ya ölseydi Ayşe? He? Ya öldürseydin onu? Bir de gelmiş durumunu merak ettim diyor.
Ferit Allah aşkına ne olur. Bak sessiz ol, ben bilerek yapmadım biliyorsun.
Defol git buradan. Defol git.
Tamam ya. Görmüyor musun kız nasıl korkmuş? Dur.
Görmüyorum. Görmek de istemiyorum. Al götür bunu buradan.
Çekil ya.
Kalp Yarası A T V'de.